Timing'e geldim.
Duman indi.
Timing'e geldim.
Merhaba kardeşim.
Selamünaleyküm.
Ananı siktim çocuğu.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Nereye gidiyorsun lan? Geldiyse nasıl?
Hadi bakalım sen şöyle.
Şöyle üç. Senin kafanı sikeyim.
Biz buradayız.
Geri sayım başladı.
Allah!
Gerçek eğlence.
Tamam demeye gerek yok. Peki sen ne yapıyorsun öyle getirdin mi?
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var, nereye gidiyorsun der bir insan.
Anam anam.
Altında.
Ufuk burada.
Merhaba kardeşim.
Ufuk.
Bekir çık vur.
Abla nimetle oyun oynuyorum ya.
Niye oyun oynuyorsun ya?
Sage piyasada yok bu arada ya. O B'ye gidecek lan.
O da oradaydı abi.
O da orada, o da orada. Nice. Ne oldu lan?
Savunucular kazandı. Çekilin yolumdan.
Evet burası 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 burası.
Ananı sikeyim.
Bana para ver.
Jet burada.
Canavar geliyor.
Ya sikerim. Canavar amına.
Nice.
Spike A'da
Nice. Zor. Amına.
Bir düşman kaldı.
Canım.
Hadi ace ace ace. Asiktir.